Anlaşılmayan bir kitap değil. Bilakis insana büyük bir kültür hazinesini bahşediyor. O kelimelerle, Arabi, Farsi kelimelerle, en tatlı kelimeler.
O sert taş ve topraktaki köklerin kemali suhuletle intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi, hem şiddeti hararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması, tabiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor.
Nur Risalesi dediğimiz ve hakikaten de bir ilim nurunun çok coşkun bir feyzini ifade eden bu eserler tevali ediyor.
Senin bir eserini okumuş, demişler ki bu eser sahi dünyada kalsa biz mesleğimizi yani zındikayı, dinsizliği bu millette kabul ettiremeyeceğiz.
Gördüm ki bu hayatımın en saf lezzeti ve en halis saadeti imandadır. Yani bu cümleyi tahlil ediyor.
Bu gidişata, icraata bak. Nasıl en fakir, en zayıftan tut, ta herkese mükemmel, mükellef erzak veriliyor. Kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor. Hem gayet
Şöyle bu cevap verdi. Kardeşim Ali Ekber Şah, bu hizmetleri göğüs göğüse yapmak icap ediyor. Siperin arkasında hizmet olmaz. Esas hastalık burada. Başladı. Ben Mekke
Muhterem hakime, müvekkillerimin bu iddiaya hak verecek, delil veya emare teşkil edecek ne gibi bir hareketi görülerek haklarına dava açılmıştır? Hemen cevap verilir. Hiçbir hareketleri görülmüş değildir. Müvekkillerim işleriyle ve güçleriyle meşgul iken 13.7.1960
Nev-i beşerin hemen yarısını teşkil eden çocuklar, yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilir ve gayet zayıf ve nazik ruh vücudunda bir kuvve-i maneviye bulabilir ve her şeyden çabuk ağlayan.
Esasen şeytan abluka içerisine almış, esir etmişler. O harada belki razı değil, yani çıkamıyor içinde, kalmış içinde. Çünkü acımak lazım.
İhtiyarlığın birisi unutkan olmak. Zaten insan için de öyle derler. Bir hadis değildir ama yani insan mürekkebi hata ve nisyan.
İnsan nur-u iman ile âlâ illiyyine çıkar. Cennete layık bir kıymet alır ve zulmet-i küfür ile esfel-i safiline düşer, cehenneme ehl olmaya bir vaziyete girer.
Şu kusur-u semaviye, şu buruc-u samiyenin dahi kendilerine münasip zihayat, zişuur sekeneleri vardır.
Bu hasta gönüller çoktan perişan. Varsa sende eğer Lokman'dan nişan, bir şifa sun, gel ey mahbub-ı zişan, ey cilve-i rahmeti alem risalesini.
Hissiyat-ı insaniye akıl ve fikre galebe ettiğinden ehli sefaati sefahatten kurtarmanın çare-i yeganesi aynı lezzetinde elemi gösterip hissini mağlup etmektir.
İçimde evladım yanıyor, imanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum.
Bahtiyar bir ihtiyar var. Etrafı 8 yaşından 80 yaşına kadar bütün nesiller tarafından sarılmış.
Çok cihetlerle zıddiyet noktasında aynedarlık ederler. Mesela nasıl ki mevcudat acziyle kudret-i saniye aynedarlık eder. Fakriyle gınasına aynedar olur.
Bırak biçare feryadı, beladan gel tevekkül kıl. Zira feryat bela ender, hata ender, beladır bil.
Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna.
Sizlere ispat etmiştir ki meydan-ı istifade vaaz edilen eserler miri malıdır. Yani Kur'an-ı Hakîm'in tereşşuhatıdır.
Denizli'nin muhterem misafirperver halkı geçtiğimiz yolların iki sırasını doldurur, gözyaşlarıyla sevgilerini, lisan halleriyle teessürlerini, başlarıyla selamlarını bildirirlerdi.
Vardım böyle kuşluk. Sen dedi Hüsref'in yanına gidiyorum. Hüsref'in yanına gidiyorum üstadım dedim. Kardeşim dedi burası rutubetli hastalandım ben dedi. Benden çok selam söyle Hüsref'e dedi. Evinin üstünü hazırlasın ben oraya varacağım dedi.
Sen bir defa sineklere itiraz ettin. Bu sinekler çok defa sual ediyorlar ki Ya Rab, bu koca kafalı beşer seni yalnız bir lisanıyla zikrediyor. Bazen de gaflet ediyor.
Şu vesvese öyle bir şeydir ki cehil onu davet eder, ilim onu tard eder. Tanımazsan gelir, tanısan gider.